Evet gençler, bugün sizlerle beraber 44.999 TL çok güzel bir yayıncı bilgisayarı toplayacağız. Hazır sistem önereceğim sizlere. Öncelikle bunların tek tek fiyatlarına bakacağız. Ardından fiyat performans mı değil mi, kar ettiriyor mu ettirmiyor mu ona bakacağız. Ardından son olarak oyun testlerine bakıp videoyu sonlandıracağım gençler. Sizleri hiç bekletmeden videoya geçelim. Şimdi gençler, kasamızın ismi Mesut Çevik GG. Yani hazır sistemimizin ismi Mesut Çevik GG. İşlemcimize bakalım hemen. AMD Ryzen 5 7500F'li. Bir dakika, şurada özellikleri yazıyor olması lazım. Ryzen 5 7500F'li, 3.7 GHz base clock, 5 GHz'de boost clock, yani hız aşırtmayla 5 GHz'e kadar yükseltebiliyorsunuz. Burada size önerim gençler, 7500F adlı işlemcim için sizlere önerim güzel bir 240 milimetrelik sıvı soğutucu almanız yönündedir. Hava soğutma buna o kadar çok etki etmez. Eğer tabi bunu 5 GHz'e boostlayacaksınız. Bu söylediklerim geçerli gençler. AM5 soket yapısını destekliyor. 5200 MHz'e kadar RAM hızını destekliyor. DDR5 bir sistem topluyoruz. 32 MB'da bir ön belleğe sahip bir işlemcimiz var. 65 Watt'ta TDP değerine sahipmiş bu işlemcimiz. Geçelim anakart kısmına. Anakart kısmını Asus Prime A650 A600, Asus Prime A620 MK. Yine bu da AM5 soket tipini destekleyen bir anakart. Ya anakart kısmında fazla da bir şey söylememize gerek yok zaten. Son bir aydaki fiyat grafiğini vesaire görebilirsiniz. 3497'ymiş. Yani o kadar da fark yok. 2 lira yükselmiş. Çok da bir şey yetmemiş. Burada AMD uyumlu DDR5'miş. AM5 soket yapısını destekliyor. Bir tane M2 slotumuz var. İki tane RAM slotumuz var. Çok da fazla söylenecek bir şey yok anakart kısmında. Ekran kartı kısmında 3 fanlı Asus markasının üretmiş olduğu 4070 Ti Gaming Overclock'lu versiyonu, 12 GB belleklere sahip. GDDR6X bellekler var içinde. 32.292 TL'de bir fiyatı varmış bunun. Bunun da fiyat değişimine vesaire bakalım. Son bir yıl içindeki fiyatı, en ucuz fiyatı 20.599 TL. Şu anki fiyatı 32.299 TL'ymiş. Geçelim özellikler kısmına, zaten söylemiştim. Fazla da bir şey söylenmeye gerek yok burada. G-Sync, FreeSync vesaire destekliyor. DLSS teknolojisini de destekliyor bu arada. RAM kısmında XPG'nin Lancer Black, ne nasıl okunuyorsa artık bilmiyorum gençler, kusura bakmayın. 8 GB 5200 MHz CL38 gecikme süresine sahip. DDR5 RAM'lerini kullanmışız. 8x2 16 GB RAM'lerimiz var. Gayet ideal RAM'ler. SSD kısmında Western Digital'in Blue serisini, SN570 serisini kullanmışlar. Burada sizlere önerim, bunu alacaksanız sonraki zamanlarda tabi buna ekstradan ya 500 GB ya 1 TB muhakkak koyun gençler. Çünkü 500 GB yetmiyor. Bugün GTA 5 dediğimiz oyun bile bakın 2013 yılında çıkmış. Ona rağmen yani GTA 5 yaklaşık 100 küsür GB'tı işte, tam hatırlamıyorum.
Ya ona rağmen 100 GB, hani Windows kurdun, Steam, Epic falan cart curt dedim mi 200-300 oluyor. Sen geriye kalıyor 200 GB. Hani CS falan yüklemedim bile, bak onu da söylemiyorum he. CS, Valo, LoL falan onlar da var. Windows'un kendi uygulamaları vesaire. Neyse, sizlere önerim gençler, ekstradan muhakkak yani 1 ay, 2 ay, 3 ay, 5 ay muhakkak sonradan bir 500 GB de ekleyin bunlara. Kasa kısmında kasayı ya bu sistemde tek eksik gördüğüm yer bu kasa. Gerçekten bu kasaya mı layık gördüğünüz 44.999 TL vereceğim ben buna. Yani bu kasayı istemem ya. Yani bu kasayı istemem, bak açık söylüyorum. Bak koy GT 301 koy kanka, 3600 3600 ya. Ama 2.5 bu da kanka. Çok da fazla bir şey söylemek istemiyorum ama kasa daha iyi bir kasa. Bak MSI'nin MagForce'u koyabilirdiniz. MagForce 100'ları koyabilirdiniz. Neyse ya, bu kasayı hani bir şey çıkart deseler bu sistemden bu kasayı çıkartırım, başka bir kasa koyarım. Bunu da sizlere söyleyeyim. Onun dışında güç kaynağına söyleyecek bir şey yok zaten. 750 Watt 80 Plus. Bronz sertifikaya şurada bakın görebilirsiniz. Bronz sertifikaya ait bir güç kaynağımız var. 3223 TL satılıyor bu da. Bu fan, şimdi bu fan ne diyorsun abi? Bu fan gençler, bakın burada da yazdığı gibi kullanılan kasada 3 adet AF işte bilmem ne kodunu söylüyor orada. Fan mevcuttur diyor. Yani bu öndeki fanlar gençler bu fanlardan. Haberiniz olsun. Bunlar başındaki A serisi ya adreslenebilir, RGB'dir herhalde diye düşünüyorum. 4 müşteri değerlendirmesi vesaire, 370 lirada fiyatı varmış. Geçelim fiyat performans mı değil mi onu kararlaştıralım şu an. Bunları dediniz ki Sadık abi, Sadık kardeşim bunları tek tek toplamak sanki daha mantıklı gibi dediniz. Ben dedim ki kardeşim git dedim ki ne anlatıyorum be oğlum dedim. 46.881 TL bak bunları tek tek toplarsan. Dedin ki geleyim dedim Gaming Gen TR'den alayım dedim. 44.999 TL bak tıkladım. Eksi 4999. 1882 lira kar ettim mesela. Bak gittin aldın hemen bu sistemi, 1882 lira kardasın. Anladın mı? Olay bu gençler. Ekstradan şimdi oyun testlerine bakalım. 1440p ultra ayarlarda gençler. Starfield oyunu oynuyor arkadaşımız, 65 FPS ortalama da alıyor. Şunun sesini bir kısalım. Ortalama 67 FPS. God of War'da ortalama, God of War'da bayağı alıyor he. 100 FPS vesaire alıyor. Ya Rainbow Ultra ayarlara bakmak istiyorum. Rainbow o kadar da ağam şahım bir oyun değil. Çok da referans alınacak bir oyun değil yani. Battlefield 2042 Ultra 1440p low ayarlarda ortalama 140 FPS gayet güzel bence, ideal. CS2 mesela, bak CS2'yi merak edenler için ya yine aynı ya, CS şaşırtmıyor yani, normal. Güzel değerler yani. 1002K'da oynayabiliyorsunuz gençler bunu. Mesela ne olabilir? Referans alabileceğimiz bir oyunlar. 133 FPS mesela.
Forza Horizon 5'te 130 FPS vesaire alıyor. GTA 5, bak GTA 5'i çok merak edenler var. GTA 6 çıkacak. GTA 6'nın da bu arada bilgisayara çıkması rahatından 3 sene vardır gençler, size söyleyeyim. 2K veri ayarlarda MSA X4X'te bu arada. Ortalama 165 FPS oluyor. Gerçekten güzel. Spider-Man Miles Morales'te 125 FPS ortalamada alıyor. Red Dead Redemption 2'de bence gayet güzel değerler bu arada. He. Red Dead'de güzel alıyor yani. 115 FPS falan alıyor. Bakayım açık alanda 100 FPS. Bence gayet güzel. Bu arada Red Dead benim kütüphanemde yok. En yakın zamanda Epic vermezse kesin alacağım Red Dead'i. Kesin düşünüyorum. Çok iyi referansları var. Last of Us Part 1'de ortalama 74 FPS. 2K'da bu arada ultra ayarlarda Ray Tracing kapalı. Bir Ray Tracing açık olsaydı bir onun da değerlerine baksaydık güzeldi. Hogwarts Legacy'de ortalama 100 FPS alıyor gençler. Valorant düşük ayarlarda. Ya bunu söylemeye gerek yok gençler. Valorant, CS, yani LoL bunlar referans alabileceğim oyunlar değil. Sizler de ekran kartı vesaire test ederken bu adamların Valorant'ı, CS'yi koymasının sebebi ya da sistemi yormayan oyunlarını koymasının sebebi oynanabilitesini, yani çok kişi tarafından, büyük kitleler tarafından oynanabiliyor olmasıdır gençler. Ya baksana yani 300, 500, 600, ortalama 600 FPS oluyor, ne diyeyim daha yani. Bak referans alacaksanız bak bu oyunu referans alın. Size çok ciddi söylüyorum. Bak 2K ultra ayarlarda şu oyunu bile 85 FPS oynatabiliyor bu ekran kartı. Remnant 2. Bak bu oyunu da alabilirsiniz. Tam bilmiyorum nasıl bir oyun olduğunu ama yani 4070 Ti'yi bile zorlayabilecek bir oyundan bahsediyorum. Ortalama 69-70 FPS'e takılıyor 2K ultra ayarlarda bu arada. Ona rağmen gerçekten güzel. Güzel değerler bunlar. Onun dışında gençler söyleyecek bir şeyim yok. Dediğim gibi bu sistemi alacak arkadaşım kasayı değiştirebiliyorsa değiştirsin. Onun dışında ekstradan 500 GB da, 500 GB da üstüne koysun ya da ya 500 GB ya 1 TB muhakkak üstüne koysun yayın yapacaksa, kesin şiddetle öneriyorum. Fazla söylenecek bir şey yok zaten. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.